Kardeşlerim, kimmiş bu siyonistler? Mikrobu tanımadan hastalık tedavi olmaz. Onun için bunları tanımak mecburiyetindeyiz. Nereden tanıyacağız? Bunlar diyor ki biz Tevrat'a inanıyoruz. Getirin bakayım şu Tevrat'ı. Bu Tevrat Musa Aleyhisselam'a Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği hak Tevrat değil ki. Bunu siz elinizle yazmışsınız. Nereden almışsınız bunu? 5765 sene önce Firavunlar zamanında yazan Kabala adlı yaşayan bir Yahudinin kitabından almış. O kitabı getirmiş Tevrat'ın içine koymuş. Nereden biliyoruz bunu? Bugünkü Tevrat'ın içerisinde bak aynen şu cümle var. Ey Beni İsrail, sen öyle yüce bir ırksın ki haşa Allah'ı bile yendin diyor. Yahu sen aklı başında bir adam mısın? Hiç Allah'ın gönderdiği kitapta böyle saçma bir söz olur mu? Var. Niye? Kabala'dan almış koymuş. Kabala denen Yahudi bunu niye yazmış? Çünkü Firavun zamanında zulmedilirken Yahudilere cesaret vermek istiyor. Diyor ki bu Firavun ilahlık iddia ediyor. Siz buna kulak asmayın. Siz Allah'ı bile yendiniz. Sabredin. Bunu da yeneceksiniz. Demek için yazmış. O Kabala adlı Yahudinin yazdıklarını getirmiş Tevrat'ın içine koymuş. Koymuş da ne olmuş? Tevrat'a inanıyorum diyor. Kabala'ya inanıyorum diyor. Bu Beni İsrail'in inancı nedir? İnancı dört şeydir onların amentüsü. Birincisi biz üstün ırkız. Allah'ın asıl kulları biziz. Biz insan olarak yaratıldık. Öbür ırklar maymun olarak yaratıldı. Sonradan insana döndü. Bize köle olmak için yaratılmıştır. Bir. İkincisi bu gerçek. Bizim dünyanın efendisi oluşumuz. Onların köle oluşu lafla kalmayacak. Fiilen tahakkuk edecek. İki. Üçüncüsü bunun tahakkuku için biz üç vazifeyi ifa edeceğiz. Bir, çeşitli yerlere sürülmüş olan Yahudileri Kudüs'te toplayacağız. İki, Fırat'la Nil arasında Muş'umuza kadar bütün Güney Anadolu dahil Allah muhafaza buyursun. Arz-ı Mev'ud bu toprakları içine alacak şekilde Büyük İsrail'i kuracağız. Süleyman Mabedi'ni yapacağız ve bu İsrail'in güvenliğini temin edeceğiz. Üç vazifemiz bu. Yahudileri toplamak, Büyük İsrail'i kurmak, güvenliğini temin etmek, Süleyman Mabedi'ni yapmak. Bu esnada Anadolu'da Selçukların, Osmanlıların mirasçı bağımsız bir devlet olmayacak. Çünkü böyle bir devlet olursa, bu Türkiye olursa bunlar bir gün diğer Müslümanlarla birleşir. Biz Büyük İsrail'i kursak dahi bize denize dökerler, dinimiz yok olur. Onun için bu Anadolu'ya müsaade edemeyiz. Adamın imanı bu. Bu iman olduğu için bunun pazarlığı, müzakeresi, uyuşması, sulh anlaşması olmaz. Adamın dini bu. Dini, dini, dini. İmanlarının dördüncü kısmı ne? Amentülerinin dördüncü maddesi şu. Biz bu üç tane vazifeyi yaptık mı? Bizim Mesih'imiz, Yahudilerin Mesih'i gökyüzünden yere inecek, Davud Aleyhisselam'ın tahtına Yahudi kral olarak oturacak, bizim ebedi dünya hakimiyetimizi perçinleyecek, dünyanın efendisi olacağız, herkes bizim kölemiz olacak. İşte dört madde bu. Bak özetliyorum. Bir, biz Allah'ın asıl kullarıyız.
Diğerleri bize uşak olsun diye yaratılmıştır. Biz dediği kim? Beni İsrail ırkı. İki, bu nazarette kalmayacak, fiiliyata geçecek. Üç, fiiliyata geçmesi biz üç şey yapacağız. Yahudileri toplayacağız, İsrail'i kuracağız, güvenliği sağlayacağız ve Süleyman Mabedi'ni yapacağız. Dört, bunları yaptık mı bizim Mesih'imiz gelecek. Davud Aleyhisselam tahtına Yahudi kralı oturacak, dünya hakimiyetimizi tevzi edecek. İşte inançları bu. Biz üstün ırkız, dünyaya hakim olacağız. Günah, sevap, cennet, cennet, cehennem, hesap günü. Bunların hepsini Tevrat'ta bir kenara çekmişler. Kabala'daki bu maddeleri almış koymuşlar. Buna inanıyorlar ve bunu gerçekleşmek için 5767 oldu şimdi. 5767 senedir çalışıyorlar.